Biz şimdi o domain ki bugün soruşturmanın açılma nedeni o. Domain dediğimiz değerli izleyenler bir alan adı. Nedir alan adı? İnternet biliyorsunuz uçsuz bucaksız bir sanal alem ve orada siz eğer bir sayfa aç, e, açacaksanız bir isim almak zorundasınız. Aynı bir dükkan açmaya benziyor. Dükkanı açıp ismini koyuyorsunuz ya tabela olarak. Şimdi o isim hakkını almak e, gerekiyor. Domain e, alan e, adı, domain name deniyor buna İngilizce'de. E, darbeden iki ay önce işte o Kurtlar Vadisi darbe ismini, o tabelasını e, satın aldıkları ortaya çıktı Pana Film'in. E, ilginçti yani, demek ki bir yerlerden bir istihbarat geliyor, yine darbe olacak gibi düşünmeye başladı insanlar. Onunla ilgili sorularımız var. Net sormuşsun. <laughs> Niçin şirketin ismini sakladın diye. Zaten onun üzerine de soruşturma açılmış.
Onun, ya onu ben sordum.
Bu arada Patent Enstitüsü
Sordum, cevap vermediler. Ona ona bir cevapları yok. Yani
Patent Enstitüsü diyor ki başkanı, evet bize başvurdular ama kardeşim biz şüphelendik diyor ve vermedik diyor.
hı hı. Allah Allah.
Evet, açıklama o yönde. Bak bir daha okuyayım.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü o aralar, bak biz Ahmet Altan'ın burada videosunu verdik. Ahmet Altan da o videodan alındı mesela. Altan Ahmet Mehmet kardeşi. O son iki ayda Ömür
Evet.
inanılmaz derecede artık darbe çığırtkanlığı yapılıyordu.
Evet.
Bu FETÖ'cüler, FETÖ'cü liberaller tarafından ve FETÖ'cü e, sosyal medya kullanıcıları tarafından, FETÖ'cü askerler tarafından inanılmaz derecede enteresan, onlar da hesaplar açmışlar. E, zamanında reis reis diye hesap açmış, bir anda FETÖ'cü oldu mesela. Meğer tutuklanan askermiş, paşa, paşaymış, bir yarbaymış.
Bir anda ama gizleyin kendinizi diyorlar ya.
Evet, evet yani zaten o son iki ay, son üç ay artık yani bir darbe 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 konuşuluyor. Hatta Kılıçdaroğlu'na sormuşlardı efendim darbe marbe olursa ne yaparsınız diye. Tankların önüne çıkarım da demişti yani. Allah razı olsun, o darbe döneminde denk, denk düştü. Yani çok fazla konuşulmaya başlanmıştı. Ee, enstitüsünün başkanı, patent enstitüsü başkanının da şüphelenip vermemesinin nedenlerden biri de bu olabilir.
Evet, şimdi okuyacağım o bilgileri. Bravo. Şimdi hemen o ne demiş tam olarak bir daha hatırlatalım. Televizyonlarını yeni açan seyircilerimize, değerli izleyenler, gün itibarıyla sabah saatlerinde ajanslara bir haber düştü. Kurtlar Vadisi Pusu'nun yapımcı şirketi Pana Film hakkında darbe soruşturması açıldığına dair. Şu an bütün e, haber mecralarında görebilirsiniz bu haberi. Twitter'da konu e, en çok konuşulan e, mevzular listesinde en üstlere doğru e, yükseliyor. Ve bakın konuyla ilgili haberi size okuyorum. Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz'da gerçekleştirmek istediği darbe kalkışması öncesinde Kurtlar Vadisi darbe ismi için patent başvurusu yapan Pana Film hakkında soruşturma başlatıldı. Pana Film adına Ali Çavuşoğlu, tekrarlıyorum, Pana Film adına Ali Çavuşoğlu yirmi dört Mayıs'ta darbeden, yani Mayıs, Haziran, Temmuz iki ay önce yaklaşık yirmi dört Mayıs'ta Türk
Mayıs sonu ama elli gün tam.
Domaini de on sekiz Mayıs'ta almışlar web sayfasının adını. Patent Enstitüsü'ne başvuruyu da altı gün sonra yapmışlar yirmi dört Mayıs'ta.
Bir hafta önce pat. Evet.
Türk Patent Enstitüsü'ne başvurarak, bu arada yirmi dört Mayıs'ta arkadaşlar birazdan ekrana getireceğimiz o Boğaz Köprü sahnesinin muhtemelen çekim günlerine denk düşüyor.
Çekin.
Çünkü e, Haziran'ın başında yayınlanan bir bölüm büyük ihtimalle Mayıs'ın sonlarında ya da Haziran'ın başında da o bölüm çekilmiş.
Ay. Ay Allah'ım ya.
Evet. Kurtlar Vadisi darbe ibaresini markalaştırmak talebinde bulunmuş Ali Çavuşoğlu Pana Film adına.
Sinirim bozuldu.
Başvuru incelendiği sırada on beş Temmuz günü Fethullahçı terör örgütü tarafından iki yüz kırk bir şehit verdiğimiz darbe kalkışması meydana geldi. İnceleme tam da o sıraya denk düşmüş, o günlere. Türk Patent Enstitüsü de bu gelişme üzerine başvuruyu reddetmekle kalmadı, savcılığa bildirimde bulunma kararı aldı. Enstitü Başkanı Profesör Habib Asan tarafından savcılığa gönderilen yazıda, bilindiği üzere ülkemizde on beş Temmuz iki bin on altı gecesi FETÖ tarafından demokratik anayasal düzeni cebir ve şiddet kullanarak ortadan kaldırma girişiminde bulunulmuştur. Kurtlar Vadisi darbe ibareli marka başvurusu anılan darbe teşebbüsünden önce gerçekleşmiş olduğundan konunun suç oluşturabileceği şüphesiyle bildirilmesi uygun görülmüştür denildi. Başvuru üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Taze haber.
Bu kadar. Ya bu kadar.
Şimdi... E,
Yani bizim istediğimiz de buydu abi.
So- bir sorulsun değil mi neymiş?
Ortada ortada aleni bir.
Ya biz, biz adam gibi cevap bekliyorduk aslında, böyle yalan dolan manipülasyonlarla dolu bir açıklama geldi biliyorsun. İpe sapa gelmez, yok Nihat beni ölümle tehdit etti, yok Ömür benim ekonomik hürriyetimi engelledi, yok söylemezsem olmaz şöyle yaptı bilmem şöyle, böyle iki sayfa üç sayfa açıklama.
Ya hadi bıraksın ya. Hadi bıraksın bu işleri ya. Hadi bıraksın bu işleri ya.
Hayır bak şimdi sorular sorulacak size savcılıkta.